Bahçemize martı geldi. Allah'ım ya Rabbim, korkuyor da. Ay yavru martı. Ay şuralara basmayın. Nereye geldin sen? Daha yavru yavru, bakar mısınız? Sabahtan beri burada. Korkuyor da. Korkma korkma. Güllerime bakın canlarım benim. Oh güllerim. Pembe.
Annesi şimdi görürse sana saldıracak.
Niye? Ben ne yaptım ki?
Yavrumu ne sıkıştırıyorsun diye.
Yo, sıkıştırmıyorum ki.
Bu ceviz ağacımız devrilmiş.
Evet ya, bakın canlarım şu ceviz ağacımızı ay tutayım derken.
Bunu bağlamam lazım.
Oo. Evet ya Erdem, nereye bağlayacaksın? Defne ağacı da var.
Buna bir tane uzun kazık çakmak lazım.
Neyi?
Uzun kazık çakıp bağlamak lazım bunu.
Ha, ne yapacağız?
İp var mı? Bana ip versene, bağlayayım şunu.
İp. İp, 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 ip nerede ki bir tanem ya? Bilmiyorum ki.
Bağcık olması lazım.
Baksana şeye doğru, defne ağacına doğru uzadı ceviz ağacı. Ufacık bir fideydi. Büyüdü, kocaman oldu. Bakın şimdi de destek olmadığı için böyle yamuldu, düştü yan tarafa doğru. Vallahi hava da bugün kapalı. Burada da yavru martı var. Ay canım benim, sabahtan beri burada. Aa aşkım bak şuradaki ipi alsana kesip de.
Hangi ipi?
Bak bak, hani ipten ipe şey yapmışsın ya.
Domatesleri bağlayacağım onları.
Domatesleri bağlama ip alırız. Şimdi onu al.
Ayaklarını çözmem lazım. Bıçak almam lazım.
He, tamam. Hadi gel domates. Bakın şurada salatalıklarım var. Domateslerime bakın canlarım benim.
Evet, biberlerimiz kalmamış.
He, biberler fazla kalmadı.
2, 3, 4, bir tane mesela 5, 6, 7 kök kalmış.
Evet, biberler çok az kaldı. Bak. Bunlar da domateslerimiz. Dünden beri çok yağmur yağıyor. Vallahi toprak ıslak.
Şuraya bir tane dikmemiz lazım.
Nereye canım?
Buraya.
Tamam. Buraya mı?
Evet. Göbeğe tam.
Tam göbeği, tamam. Hatice'nin Şile'den domates getirmiştim biliyorsunuz. Aşılanmış domates.
Kaç tane geldi? 4 tane mi?
Yok, 5 tane aşkım.
5.
Aha, 5 tane aldırttırdım. Sağ olsun arkadaşım getirdi vallahi Şile'den.
Tamam, bir tane buraya.
Şimdi eşim onun bir tanesini bu göbeğe. Burada domateslerim de vardı. Bakın hiçbir tane bile kalmadı. Salyangozlar yedi. İlacı nereye koydun aşkım?
Evet, şu anda atamayız. Yağmur var.
Ne yapacağız?
Erikler.
Salyangozlar hep gelir ki.
Bir tane buraya.
Aralıklı yap derdim. Onlar bayağı bir büyüdüğünü söylemiş.
Tamam.
Bir de onları hep ipe bağlayacağız. Bu arada herkese selamlar canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gülo'nun bugün sadece sesi var. <laughs> Görüntüsü yok. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Bu videonun domates dikiminden sonra da devamı geliyor. Çok güzel bir sürprizim var. Allah! Vallahi billahi. Alın çayınızı, kahvenizi. Yok almayın. Bence almayın bu sefer çay kahve. Sadece kahvenizi bunu izlerken için. Daha sonra hep beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Oynayacağız. Allah Allah. Hadi bakalım. 3 tane oldu. 4 oldu. Bir tane daha. Aşkım oraya yapma.
Neden yapmayacakmışım?
Şuraya yapsana gülüm.
Hayır, orası olmaz.
Olmaz mı?
Orada var, o büyüyecek, bu büyüyecek.
Hı. Bir de onlar hep bağlanacak biliyorsun. O domatesler bakalım inşallah çok iri çıkıyormuş. Yani büyük büyüyormuş. Büyük oluyormuş. Çanakkale domatesi aşılanmış.
Bakacağız artık.
Bakalım nasip kısmet. Hep beraber bakalım.
4.
Nasıl dikmeyi hep beraber yapıyorsak büyüdüğünde de hep beraber göreceğiz. Bakalım adamın dediği gibi var mı? Ama güllerimin de en kısa zamanda gerçekten artık budama zamanı geçti ama budanma zamanı geldi de geçti.
Geçen sene kaçırdı.
Güllerim çok güzel oldu. Bakın burada da var güllerim canlarım benim. Bakar mısınız? Ay hele şu şuraya basayım, eşimden de fırça yemeyeyim. Bakın. Ne güzel tomurcuklandı açacak. Buradaki güllerim öyle. Bahçem var ya şu an mis mis gibi gül kokuyor. Oh.
Bir saniye.
Vallahi. Tamam durdum bir saniye.
Bunun yerini değiştireceğim.
Şurada da küpüm var.
Bir.
Bakın altınlarımı her şeyimi.
<laughs> Altınları.
<laughs> Altınlarımı her şeyimi o küpte saklıyorum canlarım.
Benim niye haberim yok?
Harami neydi? Yedi Harami neydi Erdem o filmin ismi? Hani küpler vardı. Saklıyorlardı.
Haram neydi bilmiyorum ki.
Ay vallahi dilimin ucunda da aklıma getiremiyorum. Neyse sizin aklınıza gelirse siz.
Haram, 40 haramiler.
Heh, 40 haramiler evet. Bakın buraya gömdüğüm altınlarımı şimdi eşim eşeliyor buraları. La ayağıma attın ya toprağa.
Bahçedesin. <laughs>
<laughs> Altınlarımı arıyor burada, altınlarımı. Aa, aşkım o domates niye böyle az? Küçükken büyümemiş. Bak bu ne güzel büyümeye başlamış.
Ya işte
Bu büyümemiş.
o neden öyle oldu? O solmuştu. Yeni yeni canlanmaya başlamış.
Hı. Ama bak şunlar daha bir güzel canlanmış. Hiç üst bak.
Martı içeri girdi.
Yemin et.
Bir şaka söyledim.
Ay, sineklik kapalı ya Erdem, beni niye korkutuyorsun?
Gübreli toprak getireyim. Gübreli toprak almam lazım.
Bakar mısınız salyangozların kabuklarına? Oo, her yer salyangoz bak.
Bunlar da. Ama salatalıkları çok azalmışsın Erdem. 2 tane salatalık almışsın ya.
Evet.
Geçen sene de 2 tane almıştı. Güllerim.
İki tane iki tane alıyorum.
Biri senin biri benim, öyle mi?
Evet.
<laughs> Ay vallahi. Bugün de hava kapalı, yağışlı. Yağışlı bir hava var. Sağanak yağış hem de. Oh aşkım ben gidiyorum. Benim bir de fırında kek var canlarım. Ben bir de kek yapıyorum. Hep beraber bir bakalım mı? Kek pişmiş mi? Hadi hep beraber gidip bir bakalım. Tam gidiyordum. Onları ne yapıyorsun?
Gübreli toprak bu.
He. Martı'ya bakın Martı'ya. Aşkım ona ne verelim, ne yesin?
Ne bulursa onu yesin. Anası yok mu Allah Allah? Ben şey miyim? Marco Paşa mıyım?
<laughs>
Allah'ım, kedi gelir ne verelim? Köpek gelir ne verelim? Martı gelir ne verelim?
Aa, söylenmeye bak söylenmeye. Duydunuz değil mi? Oh, herkes duydu vallahi söylendiğini.
Anası balık yakalıyor. Getirip bize veriyor mu?
<laughs> Ay, ay, ay dallarda nasıl güller var bakın bakın. O kadar söylüyorum da şuradan bir gül kopartıp vermiyor ya bana.
Güller dalında güzeldir yavrum.
Hı, diyorsun.
Evet.
<laughs> Her şeyde bir bahane var var.
Mazeretler bitmez.
Değil mi?
Hayatım sen bana bir ip ver, şu ceviz ağacını bağlayalım.
Hı, hayatın oldum değil mi şimdi?
Zaten öylesin.
<laughs> İp yerinde güzel.
Evet, ceviz ağacında daha güzel olur. Ona yukarıki bahçeden bir tane kazık çakmak lazım dibine, bağlayalım.
<laughs> Aa, öyleyim hayatım dedin. Aa, zaten öylesin. İnanayım mı?
Evet evet öylesin.
Ay Erdem Erdem çıkacak çıkamıyor. Bak bak bak.
Bırak çıksın ya.
Bak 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 bak.
Öbür bahçe gitsin, anası gelsin alsın onu.
Ay uçamıyor yavru yavru daha canları.
Çatıdan düşmüş.
Evet.
Aptal olmasaydı düşmezdi.
Ay. Bak çıkacak duvara çıkamıyor. Oy canım benim. Tabii bu esnada var ya, size şunu söyleyeyim. Fırındaki kek <laughs> yanacak.
Yandı.
Vallahi yanacak. Şimdi Hatice ne dedi biliyor musun gülüm? Adam nasıl tarif etmiş? Hı.
Nasıl tarif etmiş?
Şimdi haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Ben biliyorum, toprağın dibini geçmeyecek.
Aynen ha.
Şuraya hizayı geçmeyecek.
O plastiklerini de alacaksın bir tane.
Aldım zaten.
O aşılı yeri sana bakacak gülüm.
Aşılı yeri bana, ne tarafa dönersen bana bakar.
Heh, tamam. Hayır hayır öbür tarafa baktı, sana bakacak. Çevir.
Böyle değil mi?
Aa, hayır bir tane. Heh.
Şöyle.
Aynen aşılı tarafı sana bakacak. Öyle söyledi. O toprağın üstüne hiçbir şekilde geçmeyecek. Aşının üstünü de geçmeyecek.
Biliyorum hayatım. İlk defa domates dikmiyorum.
Tamam da gülüm bu öbürleri gibi değil ya. O yüzden.
Tamam, bak böyle dikeceksin.
Heh, tamam gülüm.
Tamam.
Eşim bana bunları dik dedi. <laughs> Ben eşime bıraktım bunları. Toplaması bakın. Ne güzel toprağıyla. Göstersene aşkım dibine.
Üçgen.
Bakın.
Bunu da buraya dikiyoruz.
Dur bakayım, aşılı yeri sana mı bakıyor? Ha, sana dur bakayım. Şöyle sana bakacak.
Ya tamam, her ne tarafı dönerse bana bakacak.
Ha?
Ne fark ediyor?
Olsun olsun, böyle dursun.
Ben o tarafa bakarsam ona bakar. Bu tarafa dönsem bu taraftan bana bakar.
Olsun olsun. Sen dikerken sana baksın. Hatice'm ne dediyse onu yapacağız. Hı. Plastiği alsana bir tane.
Bir şey olmaz.
Al al. Bak dibinde de plastik var, onu da al.
O plastik de iyi.
Her neyse artık al onu. Hı. Bunlar Antalya'dan gelmiş aşılı.
Bu sene inşallah bundan tohumluk da alacağız.
İnşallah. Bir de evet tohumluk alalım diye. Annem şey diyor aşkım. Tabii fiyatını söylemeyeyim canlarım. Kızım diyor ne kadar pahalı orada diyor. Ne sandın ya anne diyorum. Yani bunları biz tane işe aldık canlarım. Sana bakıyor mu?
Aha, bana bakıyor, bana, merak etme.
Heh, tamam sana bakıyor.
Ben de ona bakıyorum.
<laughs> Tamam ya dalga geçme.
Ya ben ne tarafta oturursam o tarafa döner. Ne fark ediyor?
Hayır olmaz, sana bakacak. Şunlar şöyle sana bakacak. Bakın şu aşılı yere dikerken sana bakacak. Hatice Sultan öyle söyledi.
Ya yok öyle bir şey.
Şu tırnağını göstersene aşkım.
Hangi tırnağım?
Şunu baksanız arkadaşlar, tırnağını nasıl çürüttü. Makine mi kaptırdı?
Makineye sıkıştı.
Heh. Ayağın üstüne makine koyar, parmağını sıkıştırır. İyi ya, sapasağlam geliyor.
Bunlara
Maça gider, dirseğini dirseğini evet bir şey yapar. Tekmeyi yer. Dizim dizim der.
yapacak bir şey yok.
Ne?
Bir saniye. Orada da var bir tane kuyu.
Vallahi mı?
Evet.
Anam iyi ki beni kuyuya düşürmedin ya la. Ya ben buraya düşseydim.
Korkma, bir şey olmaz.
<laughs> Ya ben buraya düşseydim. Bugün kaldık eşimle evde böyle. Çocuklar da işte. Biz de ne yapalım dedik. Haydi bahçeye gidelim. Şu domates fidelerini dikelim.
Haydi bahçeye.
Oh, bir çay demlemişim.
Köklenmiş.
Bir de dedim bir kek yapayım dedim yanına.
Hayatım, sen içeriden can suyu getir bize.
He canım.
Ha, onun da var can suyumuz.
He tamam.
Bize ilk getir de şu ceviz ağacımızı kurtaralım.
Tamam. Tamam aşkım. Tamam canım, getiriyorum.
Biz görmesek de bir...
Önce bir kek. Ha biz görmesek de gelenler görsün diyorsun öyle mi?
Evet.
Tamam. Önce ben bir keke bakayım. Tamam mı aşkım?
Tamam bak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Oo, kekim de mis gibi pişiyor vallahi billahi. Canlarım benim, bakar mısınız? Kokusu çok güzel geldi vallahi ama daha biraz daha pişmesi lazım. Şimdi kek pişerken eşim de ip istedi. Ben yine bahçeye gidiyorum. Hayatım, yorgan ipi buldum.
Efendim. Olur.
Bıçak da getirdim.
İyi yaptın.
Keke de baktım.
Güzel yapmışsın.
Çay da demin almış.
İşimiz de bitmek üzere zaten.
Tamam.
Biz de afiyetle yer içeriz.
İnşallah canım. Oh.
Şu ağacı bağlayayım önce.
Bağla bir tane.
Ama bu ip nerede?
Ağacını bağla. Ağacı bağla. Ağacımızı bağla.
Defne ağacını da budamak lazım.
Evet evet. Ya gülüm bu sene.
Şuradan 3-4 dal kesmek lazım var ya.
Evet. Şey, al şunları bir tane.
Bunu nereye bağlayacağız?
Bakın. Domatesler dikildi. Allah'ıma çok şükür. Bakalım. Daha buralara domates yok. Ama salatalığı çok az yapmışsın bir tanem ya.
Alırız alırız. Kes bunu.
Ay aşkım dur, sol elimle. Hı. Şimdi eşim ağacı bağlayacak canlarım. Ceviz ağacını.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Aa, eşimin sesi çok güzeldir gerçekten.
Değil mi?
Vallahi.
Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
<laughs>
Bak bunu nereye bağlıyoruz?
Nereye bağlıyoruz?
Tam tersine yaptığına göre bu tarafa bağlamamız lazım. Ama buraya yetişecek mi?
Demire mi bağlayacaksın gülüm? Tamam, bağla aşkım. Demire bağla. Hı, bakın oh ne güzel. Tamam ya. Oh iyi oldu vallahi billahi. Defne ağacıyla vallahi iç içe oldular gerçekten. Ay ne güzel şunlar da tomurcuklandı güllerim.
İki tane de erik ağacımız iki tane şey vermiş.
Aa baksana nerede? Duvara yapışmış ya gülüm.
Budayacağız o gülleri.
Budayacağız, o gülleri de bağlasana bir tane.
Tabii. Aa bak burayı kazdık buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Ha buraya
Fazla mı şey yapmışsın?
şunu söküp buraya mı alsam acaba?
Bence de gülüm ya, öyle yap aşkım ya.
Evet. Öyle yapalım.
Göbekte bir şey tutmuyor çünkü.
Kediler gelip yatıyor orada.
Salyangozlar yiyor.
Bunu ben buraya
O poşeti falan alalım oradan.
şöyle şuraya.
Hı. Aşılı yeri yine sana baksın.
Tamam, bana bakıyor.
Tamam.
Ay aşkım kokuyu aldın mı? Kekin kokusu daha buraya geliyor vallahi.
Dur heyecanlandırma, işin bitsin ondan sonra söyle.
<laughs> Vallahi billahi.
Ah. Tamam, bunun da bir tane dal parçası.
Martıların sesini duyuyor musun?
Evet. Şimdi
Oo aşkım. Ne kadar çok dut çıkmış ağaçta. Bakın canım, ama dut ağacımız değil.
ne?
Dut dut.
Yan tarafta.
Dutlara bak. Yan tarafta canlarım, görünüyor mu gerçekten bilmiyorum. Ay ben de var ya dutlara bayılırım. Ay Erdem.
Efendim.
Dutlara bak bir tanem ya. Çok dut var orada.
Aa, üzüm verecek mi acaba bu sene?
Bu mu gülüm? Aa bak bu da üzüm şeyde büyümeye başlamış.
Evet. Evet, verecek galiba.
Küçücük bahçe var ya canlarım, o kadar
Erik ağacımız bile var. Baksana şuraya.
o kadar bereketli ki inanın Allah'a. Yani bahçede yok yok <laughs> değil yani. Gerçekten öyle.
Üzüm var, gül var, ceviz var, defne var. Bir tane de erik ağacımız büyüdü.
<laughs> Vallahi.
Bak dün akşam iki tane erik gördüm ben burada. Bak bir tanesi burada.
Hani?
Bak.
Aa, gerçekten erik çıkmış.
Bir tane burada.
Bak göster aşkım.
Bak bir tane burada.
Evet.
Bir tane de burada.
O görün. Ha, o taraf.
Bu ikinci senesi bu erik ağacının.
Harbiden erik çıkmış gerçekten.
Geçen sene küçücük fideydi. Bu sene
Ben de dutlara bayılırım. Çok seviyorum dutları var ya. Hmm.
bütün daha olmamış ama.
Bu yapraklar ne kadar büyür ki gülüm asma ya. Az yaprağı var bunun gülüm ya.
Ağzıma var.
Hı.
Öbür tarafa gitmiş, görmüyor musun?
Ana gerçekten öbür tarafa gitmiş. Ay bakın göstereyim canlarım. Ay bu tarafa hiç bakmadım gerçekten, buraya var ya öbür bahçeye doğru gitmiş. Yan tarafa doğru. Of bunlar büyüsün de taze taze toplayayım valla. Güzel bir yaprak sarması yapayım zeytinyağlı. İşte bak, ay erin bir tanesi de burada. Ay bahçe gibisi yok ya gerçekten canlarım. Bahçe gibisi yok.
Neyse şimdi kopartıp vereyim sana.
Ne yapacaksın?
Sana vereceğim.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten mi?
Hayatım buyur. Senin kadar güzel değil ama.
Ay sen ciddi mi söylüyor?
Evet.
Hani güller dalında güzeldi.
Sen de güzelsin hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi anam, anam vallahi beni kesersin.
Fideye basma.
Hatice'nin meşhur lafı, kızınca kız seni keserim diyor bana. Ay duygulandım canlarım. Gerçekten duygulandım. Sürpriz yaptı bana.
Ya o kolay. Ben sana sürekli sürpriz yaparım bahçeden kopartıp veririm.
<laughs> Değil mi? Ne de olsa hazır gül var burada.
Ayıp ediyorum.
Bugün niyetim eşimle sinemaya gitmekti. Çok istedim. Lakin hava bozuk, kapalı. Biz de ne yaptık? Evimizde oturmaya karar verdik.
En güzeli bak.
Evet.
Ne güzel domatesimizi dikiyoruz.
Evet. Bahçemizde bakın böyle zamana ayırdık. Ne güzel. Oh.
Bol bol can suyumuzu da veriyoruz.
Zaten internetten de istediğimiz filmi açıp izliyoruz. O yüzden sinemayı iptal ettik.
Tamam zaten yağmurlu hava, toprakta su.
Tamam.
Ama
İnşallah bu domatesler de büyüyecek. Güzel güzel domatesler verecek. Şimdi burada iki çeşit domates var. Bunu Beykoz'dan aldım. Beykoz pazarından geldi. Beykoz'dan geldi. Beykoz köyünden diyeyim. Bunlar Antalya'dan geldi. Ay pardon. Bunlar işte şunlar canlarım. Küçük olanlar, yeni olanlar. Onlar Antalya'nın domatesiymiş. İri domatesleri. Çanakkale dedi adam. Bunları da biliyorsunuz. Pazardan almıştım. Üsküdar pazarından. Ne koyuyorsun aşkım diplerine?
kömür tozu.
Aa, iyi mi geliyor?
Evet.
Aa, bakın arkadaşlar, yemin olsun bilmiyordum. Şimdi ilaç koy ama bir tanem. Vallahi salyangozlar yer onları.
Yese onlar da yerler hayatım. Şu anda operasyon tamamdır.
Tamam mı?
Evet. Hava kuruduğu zaman yine dökeceğiz. Çünkü eriyip kayboluyor ilaç. Islakken zemin. Bizim işimiz bitmiştir hayatım. Bu biraz fazla o tarafa kaçtı ama ceviz ağacımız.
Ceviz ağacı değil mi aşkım?
Seneye bunu budayacağız, aşılayacağız. Burayı kesip aşılayacağız.
Tamam canım. Tamam canım.
Herhalde
Oh, gülümü de aldım canlarım benim.
bu sene bir 3 metre daha büyür gibi düşünüyorum ama
Ben seni hiç duymuyorum bile. Ben burada gülümü seviyorum. <laughs>
sev sev. Baksana aşılılar.
Evet işte bak, hep bunların böyle kalkması lazım ya. Zaten dedim yani budanmadı bu sene. Gerçekten bunların budanması lazım dedim. <clears throat>
Bunları bağlamak lazım. Çok uzadılar ve budamak lazım.
Evet.
Güller hem bahçe için sıkıntı hem güller için.
Haydi hep beraber kekimize bakalım canlarım tekrar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kalk gidelim.
Hadi gidelim, kalk gidelim. Evet. Bahçeden geldim. Gördüğünüz gibi keki fırından çıkarttım. Süt ısıttım. Kakaosunu, şekerini şöyle bir kaynattım. Onu soğuttum. Şimdi kekin üstüne de döktüm. Bakın böyle yeni yeni çekiyor şimdi. Kek hazır canlarım. Ama tabii ki dinlendireceğim bunu. Şimdi eşim bir iki bardak çayını sade içsin. Yemekten sonra da çayla beraber tekrar kekini yer. Bakın daha çekmedi. Yavaş yavaş kekler çeksin. Yani Sütünü falan. İşte böyle bakın ne güzel kabardı keklerin buraları, görüyor musunuz? Kek çok güzel oldu. Harika kokuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hep beraber çayımızı kahvemizi içtiysek hep beraber kalkıyoruz. Kır düğününe gidiyoruz. Kurtlarımızı döküyoruz. Daha sonra da oh yorgunluk bir çayı kahvesi tekrar içeriz diyorum. Evet canlarım benim. Hep beraber şimdi kır düğününe gidelim. İnşallah telif yemem diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi ki varsınız. Gila'da kalın diyorum. Ve hep beraber oynamaya gidiyoruz. Haydi.
Salla salla duvara. Haydi bakayım.
Ayter.
Tava diken gibi duvara döker. Tava diken gibi duvara döker. Al kızımı koy çuvala, al kızımı koy çuvala. Salla salla duvara, salla salla duvara. Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Ev olması, ev olması, ev olması. Haydi bakayım. Bravo üstü şenlendirici. Yıldız yıldız. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Aman yaşa. Ben kurbanım
Çocukların canı sıkılmasın diye bir de oyun parkı var. Çok güzel yer Çatalca'da Kırdüğünü.